Kaş'ın Hikayesi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Serhat Yiğit Çetin. Şu anda Kaş'tayım. Teknedeyim. Dalış yapacağım. Şöyle gördüğünüz gibi
Konuşuruz, aranızda siz konuşun. Çarşamba günü bana
dalış teknelerinin hepsi yola çıktı. Kaş'ta koronavirüsü yok diye televizyon bir haber yapmıştı. Ondan sonrasında çok fazla insanlar gelmeye başladı. Ancak bütün esnaflar ve dalış kulüplerinin hepsi insan sayısı, dezenfektan, bunlara çok fazla önem veriyorlar. Dalış kıyafetlerinin tamamı her gece kimyasal suyla yıkanıyor, temizleniyor. İçeriye girerken maske takıyorsun tekneye girerken, ateşini ölçülüyor. Normalde 20 kişi alırken tekne şu anda 10 kişi oluyor. Bu tabii esnaf için üzücü bir durum ancak buna değer veriyorlar. Bu yattığınız yerlerde, güneşlendiğiniz yerlerde tek kullanımlık böyle maskeler var diyeyim. Dezenfektan sürekli yapılıyor. Daha az kişiyle dalış yapıyorlar. Size bir form dolduruyorlar öncelikle. Covid ile alakalı size bir form doldurtuyorlar. Sonra E-Devlet'ten aldığınız Covid şifrenizi yazıyorsunuz. Orada bir kodunuz var sizin 18 ay geçerli olan. Onu dolduruyorsunuz. Bunların tamamı işleniyor ve daha sonrasında da belediyeye veriliyor. Yani bütün kayıtlar tutuluyor. Böyle bir durumda ben ablamla geldim buraya. Eğer ki Allah göstermesin başımıza korona gelirse ablam en son kimlerle görüştüğü, benim kimlerle görüştüğüm hepsi orada yazıyor. O sistem sayesinde görüyorlar. Bu yüzden güvenli bir şekilde dalışa gidiyoruz. Şu an aramızda maske takan yok. Zaten 10 kişiyiz. O yüzden biz hani bir problem olduğunu düşünmüyoruz. Çünkü her yer steril ve temiz. Şimdi gördüğünüz gibi insanlar dalışlarını yapıyor.
15'inde gelecek galiba, çarşamba günü.
Su altı görüntüsü de ben size aktaracağım videonun sonunda. Fiyatlar doğal olarak biraz daha yükseliyor. Burası benim arkadaşımın teknesi olduğu için ben biraz daha şanslıyım. Fiyatlarını da bilmiyorum açıkçası. Ancak Kaş'a gelirseniz gönül rahatlığıyla gelin. Maskelerinizi yanınıza alın. Dezenfektanınızı alın. Her yerde size maske, dezenfektan veriyorlar zaten. Ancak yanınızda her zaman bulunsun. Kaş ciddi anlamda bu koronaya değer veriyor. Maskesiz çok dolaşan insan var. Ancak gerçekten dikkat ediyorlar. Hani sadece maskeyle olmuyor biliyorsunuz. Sosyal mesafe çok fazla var. Gördüğünüz gibi 10 kişiyiz burada. Hani birkaç kişi var. Bir de şu yukarıda oturanlar var. Bu şekilde. Şimdi dalışa geçelim. Dalış videosunu da göstereceğim size. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Evet, Özge Hanım şu anda dalışa hazırlanıyor. Bir senedir dalış yapmıyordu. Kendi kıyafeti olmuyor artık çünkü çok kilo verdi.
Latte gelebilirsin yani yanıma. Aslında
Bu da latte.
bayağı bol yani.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi her şey steril, merak etmeyin.
Atla abim.
Gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Bunların tamamı her gün kimyasallarla temizleniyor. Zaten parlaklığından da belli. Gördüğünüz gibi.
Bana kimse bir şey demedi de onun için.
Evet, burası dalış yapacağımız yer. Emre, buranın adı neydi? Kovanlı bölgesindeyiz. Burada söylenene göre çok fazla balık varmış ve bir noktasında çok derin bir yer varmış. Oraya ben giremeyeceğim ama profesyoneller girecek. Buralarda hep böyle dalıyorlar. Hadi bakalım suyun altında neler var ona bakalım.
Çiftliğin önüne mi gelelim abi? Yoksa buraya mı gelelim?
Evet, ablam güneş arkasına aldı.
Tamam, buraya gelelim.
Dalış kıyafetlerini giydi. Dalışa hazır.
Hazır mı? Hayır, hazır değil.
Ve ben de tabii ki şöyle taytımı giydim. Çıktım.
Avuç içinden platformda. Sol elini bileğinden Emre'ye veriyorsun. 3 deyince kendini hafifçe sağa doğru çevirip 1, 2, 3. Bendesin. Gel bakalım. Evet. Şimdi şamları biraz sıkacağım.
Ferhat Bey, buyurunuz efendim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Aslı Hanım,
Teşekkürler.
Ece, bu da